Roll for freedom!
Ya bir, yine tepeye götürüyorum da daha güvenli bir tepeye götürüyorum.
Nereye bakayım?
Alanın içine şuraya.
Şurada mı?
Çukur daha iyi olur ha.
Evet.
Da yerimiz her türlü belli olacak.
Tabii olsun. Güzel. Esnafını yok.
Yani. Neredeler acaba?
Ama esnaf kırmızı nerede? Altına.
Hmm. Da patlarsa ölebiliriz. Ya yanında, yanındayken patlayınca ölürüz. Adamlar nerede ya?
Ne bileyim ben.
Ya bari haritadan bakıp gelsinler Optimus'un yanına. Ne oldu, nereye? Oraya mı götürüyor? Ne yapıyor? Ne baba? Merak ettim. Şimdiden söyleyeyim mi? Onu kalkan yapamayız. Ya yaparız da patlarsa öldürürüz.
Patlayana kadar kullanırız ama şuradan ses geldi.
Sıkan mı oldu?
Evet, mermi gibi geldi.
Drop düştü.
Nereye?
Yeni düştü, şimdi düştü.
Tamam.
Alanı da oraya verdi. Atlıyorum ben Optimus'a.
Tamam mı?
Kalsın ya da ya.
Kalsın ya, ben
Zaten gel, zaten küçücük alan kaldı. Çok belli ediyoruz yerimizi. Uuu adam.
Nerede?
Takım ya, kapışma var. Tepede. E, yetişebilirsek gidelim. Bir takım kazandı bence. Ya bitti büyük ihtimalle biz gidince de. A M R var baba.
Yani
A M R var.
adamlar yakında. Şeyde var.
Farkındayım. İşaret Pochinki mi?
Kilisede var.
Evet işte o anlamda. Pochinki. Adam gördüm. Bundan sonra kaykay bir işimize yaramaz. Adam var burada, gel. Ben birini vurdum. Ben birini işaret.
Yanında bak bu tarafta bir yerde.
Bitti. M V P misin?
Evet.
Arkadaşlar oyun videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın.